Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Geleneksel Ağustos Fuarı bu yılda renkli etkinlikleriyle şehre neşe katıyor. Her yıl olduğu gibi yoğun ilgi gören fuar, ziyaretçilerine keyifli ve unutulmaz anlar yaşatmayı sürdürüyor.
Mesela ahtapotların kaç tane gözü var? İki değil mi? Bir, iki. Kaç tane kolu var?
Fuar kapsamında özellikle çocuklara yönelik hazırlanan etkinlikler büyük beğeni topluyor. Balon gösterileri, oyun alanları ve çeşitli eğlenceli aktiviteler, minik ziyaretçilere güvenli ve eğlenceli bir ortamda vakit geçirme imkanı sunuyor. Aileler çocuklarının mutlu anlarına tanıklık etmenin memnuniyetini yaşarken, fuar alanındaki enerji ve coşku gün boyu devam ediyor. Yetkililer fuarın hem ailelere hem de çocuklara sosyal bir buluşma alanı sunduğunu belirterek, etkinliklerin ay sonuna kadar devam edeceğini ifade etti.